Kardeşlerim, Allahü Teala insan oğlunu dünyadaki tüm iştiyaklara karşı tam donanımlı yaratmıştır. İnsanoğlu dünya hayatındaki bütün iştiyakları idrak edebilecek mahiyette yaratıldı. Ruhen ve bedenen tam bir mükemmelliyetle yarattı ve nefsi emmarenin iştiyakını dünyevi kıldı. Kardeşlerim, insan oğlunun tüm uzuvları tam manasıyla yerinde olsaydı, ancak insan oğluna Allah Teala tat ve lezzet hazzı vermeseydi, koku hazzı vermeseydi, dünyanın bir zevki, bir manası olur muydu? Hayır, olmazdı. Yani yemek yiyeceksin, tadı yok, kokusu yok. Koku hazzımız olmasaydı gülün güzelliğini nasıl anlayabilirdik? Miski amberin hoş kokusunu nasıl alabilirdik? Yani ona ne denirdi? Ot gibi yaşama denirdi. Ne yapıyor? Rabbimiz bizim bedenimizi mükemmel yarattığı gibi bizi mükemmel ruhani duygularla da bezetmiştir. Düşünebiliyor musunuz? Koku almayan bir insanın dünyada neler kaybettiğini. Rabbimiz bize koku alma hissiyatı verseydi de yediğimiz nimetlerden tat alamasaydık, etin lezzetini idrak edebilir miydik? Etinen otun farkını idrak edebilir miydik? Anlayabilir miydik? Hayır kardeşlerim. Öyleyse Allahü Teala Hazretleri insan oğlunu öylesine mükemmel yaratmıştır ki onu beden itibariyle mükemmel yarattığı gibi ruhani donatıları da insan oğluna en mükemmel şekilde sunmuştur. Bununla beraber bizlere sunduğu bütün nimetlerin kokusunu, hazzını, tadını alabiliyoruz. Zaten kardeşlerim, akıl ve idrak Allahü Teala'nın insan oğluna bahşettiği en müstesna değerdir. Zaten aklı olmayanın imanı olmaz ki Allah aklı olmayandan bir sual bile sormayacak.
Dolayısıyla Rabbimiz zahiri manada bedenimizi mükemmel yarattığı gibi ruhani manada ruhumuzu kendi nefasını sunarak bedenimizi kutsallaştırmıştır. İnsanoğlu kutsaldır. Allah'ın yeryüzündeki halifesidir ne demek? Allah'ın emirlerini yeryüzünde yaşaması gereken yegane varlık insandır. Allah bütün vaazını, bütün anlatımlarını, ayetlerini ancak insana müşahhas kılmıştır. Rabbimiz Teala'nın hiçbir ayeti hayvanları sorumlu tutmaz. Başka varlıkları sorumlu tutmaz. Ancak ve ancak insanı ve cinleri sorumlu tutar. Öyleyse Rabbimiz ne buyurur? Ne az şükrediyorsunuz. Allahü Teala Hazretleri bize bahşettiği bütün nimetlerin yanında Allah'ın en büyük nimeti nedir kardeşlerim biliyor musunuz? İslam nimeti. İslam nimeti bütün nimetlerin özüdür, cevheridir. Kur'an nimeti bütün nimetlerin özüdür, cevheridir. Çünkü Kur'an nimetiyle beraber Rabbimiz bizim aklımızı ilahi yola doğru sevk etmiştir. Bizi kendini tanıtması için Kur'an'ı göndermiştir. Dolayısıyla <clears throat> ve radîtu lekümül İslam'e dinen. Ben İslam dinini size sundum ve ona razı oldum. Kardeşlerim, İslam nimeti ve Kur'an nimeti bir insan için Allah'ın bahşeylediği en büyük nimettir. Çünkü Allah Teala Hazretleri Kur'an'la beraber insanı kişiselleştirmiştir. Yani değerini yüceltmiştir. İman eden mümin elbette ki üstün insandır. Çünkü Kur'an'ı karaktere bürünmüştür. İman eden bir mümin elbette ki Allah katında değerlidir ve dünyada takdire şayan bir insandır. Allah katında o mümin ve dünyevi halde o mümin. Çünkü Kur'an'la bütünleşmiş, Kur'an'ı özümsemiş ve Kur'an'ı değerleri içselleştirmiş, hayatının aynası kılmıştır. Öyleyse kardeşlerim, Kur'an'da ne yazıyorsa Hz. Muhammed Aleyhisselam onu yaşadı.
Allah'ın bizlere sunduğu güzel nimetleri saymakla tüketemeyiz. Ancak dikkat ediniz, aklımız olmazsa bedenimizin bir manası yoktur. Allah'ın bize verdiği koku hissiyatı ve tat alma idraki olmazsa bedenimizin bir önemi yoktur. Tatsız, tutsuz, etsiz, otsuz bir yaşam ortaya çıkar. O zaman ne yersek yiyelim fark etmez. Çünkü damak tadımız yok. O zaman da elbette ki olmasaydı damak tadı yine halimizden memnun olacaktık ama Rabbimiz Teala insan oğlunu yüce bir kişilik olarak yaratmıştır. Ancak ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ insan kendine bahşedilen nimetleri idrak edemedi. Akıl, efham ve idrak nimetini anlayamadı. Allah'ın kendine bahşettiği sağlık nimetini anlayamadı. Kur'an nimetini anlayamadı. İslam nimetini anlayamadı. Ve biz onu ne yaptık? ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ aşağılara ittik. Yani hayvansallaştırdık. Kardeşlerim, Kur'an'a iman etmeyen bir insan, ilahi değerlerle müşahhas olmayan, ilahi değerleri içselleştirmeyen bir insan makam itibariyle belhum azallu sebile, hayvanlardan daha aşağıdadır. Mümin insan yücedir, eşrefi mahluktur. Allah'ı anan, onu hatırlayan, onun verdiği Kur'an nimetini kendine yaşam tarzı edinen bir mümin elbette ki yücedir. Ehsan-ı takvimdedir. En yüksektedir. Ancak Kur'an'ı görmezlikten gelen, dünyadaki nimetleri Allah'tan bilmeyip de tesadüfiliğe iman eden veyahut da efendim bizden hayvanın ne farkı var diyerek kendi aklını ve ruhunu unutan bir insan da elbette ki aşağıların aşağısındadır. Kardeşlerim, Allahü Teala'ya ne kadar hamd etsek azdır. Bakınız, İrşadi Bayburdu Kaddesallah buyuruyorlar ki, benzeteydi nice olurdu halimiz dağlardaki dört ayaklı hayvane. Elbette ki Rabbimiz bizi hayvanla yaratabilirdi. Öyleyse hayvan yaratmayıp da insan yarattı ise ona şükür ve teşekkür borcumuz var. Rabbimiz bizi insan yaratırdı fakat Güney Afrika'daki insan değiliz. Biz İslam'ın merkezinde yaşayan Türkiye'deki bir Müslümanız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde barış, huzur ve güvenlik içinde yaşıyoruz. O zaman bizim Rabbimize teşekkürümüz daha fazla olmalıdır.
Bir hengamenin ortasında değiliz. Budist bir ülkede değiliz. Myanmar'da değiliz. Yani Müslüman olduğumuzdan dolayı horlandığımız, aşağılandığımız bir ülkede değiliz. Müslüman olduğumuzdan dolayı hem kendi çapımızda yüceldiğimiz hem de insanlar tarafından yüceltildiğimiz ve bir seviyede görüldüğümüz insanlarız, müminleriz. Buna elbette ki Rabbimize teşekkür, ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu hayatımızdan dolayı herkes bir secde yapıyorsa, Türkiye'deki bir Müslüman 3 secde, 5 secde yapmalıdır. Teşekkür etmelidir. Kardeşlerim, asıl olan Allah'ı idraktir. Asıl olan Allah'ı idraktir. Namaz kılarken 5 vakit namaz kılıyorsun, ancak bir vakit namaz kılarken ki 20 dakika, 30 dakikalık bir zaman süreci içinde sen iş hayatınla bütünsün. Evladın gurbetten gelecek, askerden gelecek, daha uzak bir yerden gelecek. Onun hayatıyla, onun hayatını düşünmekle meşgulsün. Veyahut da başka bir şeyle meşgulsün. Namaz kıldın ama Allah Azze ve Celle hiç aklına gelmedi. Başka insanları düşündün, başka, başka insanları düşündün. Allah'ı idrak ederek değil, Allah'ı unutarak namaz kıldın. Belki Rabbimiz kabul eder fakat namazın feyzi, namazın miracı seni gelip bulmaz. El Fatiha.